Bir dahaki sefere telefonun çaldığında dur ve düşün. Telefon çaldığında niye bakmadan duramıyoruz? Neden her bildirim geldiğinde refleks gibi hemen telefona sarılıyoruz? Hemen anlatayım. Bildirim sesi dopamin salgılıyor. Bu sistemin bir adı var. Değişken oranlı ödül. Her bildirimin ne getireceğini bilmiyorsun. Belki biri mesaj attı, belki bir beğeni geldi. Ya da tamamen gereksiz bir bildirim. Ama işte tam da bu belirsizlik beynin dopamin sistemini tetikliyor. O bildirim sesi beynin tehlike sistemiyle bile bağlantılı. Küçük bir ses, büyük bir bağımlılık. Mesela ortalama bir insan telefonunu günde doksan altı kez kontrol ediyor. Instagram'daki kırmızı kalp butonu rastgele değil. Çünkü kırmızı beynin bak buraya dediği bir renk. Daha da ilginci, bazı teknoloji devlerinde çalışan mühendisler kendi çocuklarına bu uygulamaları kullandırmıyor. Çünkü bu bağımlılık mekanizmasını bizzat onlar tasarladı. Bir dahaki sefere telefon çaldığında dur ve düşün. Gerçekten önemli mi? Yoksa sadece biraz daha dopamin mi istiyoruz?